Ulan İbiş, tanıdın mı beni?
Sen beni tanıyorsun ki buradayım. Uzatma işte.
Sen beni tanımadın ama ben seni kendime çok iyi tanıtacağım. Rahat ol, rahat ol.
Memati gelmedi mi daha?
Gelmedi abi.
Kazım, nerede abin?
Bilmiyorum abi. Aramadı henüz.
Sen aradın mı?
Aradım abi. Telefon kapalı.
Kızı aradın mı?
Yok abi.
Ara. Ona da ulaşamazsan evine git.
Baş üstüne abi.
Alo.
Merhaba Polat Alemdarcığım.
Ne istiyorsun?
Biliyorsun işte huzur evindeyim, karantinadayım. Bu Memati dedesini ziyarete gelmiş Hakkı Baş. La oğlum diyorum, sigara bitti diyor. Sigara al diyorum. Arkadaşlarına aldırsana diyor. Diyorum ki Hayrettin balığa gitti. Ali Samsun'da deniz keyif yapıyor. Arif inşaatta, Böcek Ankara'da. Sigara aldıracak adam yok Memati diyorum. Bu artist artist konuşuyor, artistlik yapıyor, götü başı dolanıyor falan. E ben tabii doğal olarak vuracağım bunu. Ama dedim sana bir güzellik yapayım Memoş dedim. Seni dedim Polat abinle bir görüştüreyim dedim. Aradık işte.
Memati ne dedi?
Memati ne diyorsun?
Polat Alemdar ne diyorsa onu derim. Başka da bir şey demem.
Duydun mu Polat Alemdarcığım?
Duymadım. Hoparlörü aç.
Açıyorum, açıyorum, açtım.
Memati.
Efendim usta.
Ben sana hakkımı helal ediyorum. Sen de et.
Bir sigara almadım, başına gelene bak.
Helal olsun usta.
Abi.